Kurdale kesimine geçeceğiz. Tamam. Evet, bir tık sesimizi alalım. Makbule Hanım, kesimi, kurdale kesimi buradan mı oradan mı yapacağız? Tamam. Tamam. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Alkış, alkış, alkış.
Çok güzel bir duygu. Allah'ım herkese bu güzel duyguyu yaşatsın. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bütün dostlarıma, herkese teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Evet baylar bayanlar, BB Estetik Seda Balkarlı'nın 12. yıl kutlamalarında bizleri yalnız
Sevişmek ömür hoştur. Yansıdı odamın duvarına, düşünmeden babana. Kapım açık hala sana, ayrılığım duaya. Yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan uyan, gönlüm uyan, dayan dayan dayan, ruhum dayan. Seni de bir gün severler, sevda yükünü bitirenler, boş yollardan gider, sevenleri üzenler, hep o yolda gider.